Merhaba abi.
Merhaba Nazlı.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim abi. Abi sen ne iş yapıyordun?
Ben tarih öğretmeniyim.
Aa, tarih mi abi? Abi, abi ben de Oğuzları anlamadım ya.
Tarih öğretmeniyim.
Sınavdan düşük aldım.
Niye? Oğuzlar aslında bizim Türk tarihinin, Türk milletinin aslındaki en geniş topluluklarından birisi. Bu bugün biraz tartışmalı olsa da hani biraz aslında burada şeyden girmek lazım. Biz Türküz. Türkler tarihte genel olarak 2-3 kimi tarihçiye göre ana kollara ayrılmış. Bunlardan birisi Anadolu'daki Türklerin çoğunluğunun dahil olduğu Oğuzlar grubu. Yani şimdi kafamızda şöyle bir harita canlandıralım. Hazar Denizi'ni biliyorsun, coğrafyan iyiydi herhalde.
Hı hı. İyi abi.
Hazar Denizi'nin hemen doğusundan şöyle bir çizgi çek yatay eksende.
Tamam.
Hatay o eksenin Hazar'ın altından Anadolu'ya gelenler Oğuzlar. Bir grupta o yani Orta Asya'dan biraz daha kuzeyinden, Sibirya, oradan Kırım'ın olduğu bölge, Karadeniz'in kuzeyinden gelen bir grup var. Onlar da Kıpçakları temsil ediyor. Yani ben biliyorsun Kırım Tatarıyım, bir Kıpçak boyuna mensubum. Ama biz Anadolu'da daha çok azınlıktayız. Kıpçaklar daha çok bugünkü Doğu Avrupa, Ukrayna, işte Deşti Kıpçak dediğimiz bölge, Kafkasya ve Sibirya taraflarında yaşıyorlar ama Anadolu'da daha çok Oğuzlar aslında kalabalık halinde bulunuyor.
Aa, ben şey çok merak ediyorum ya. Oğuz Kağan gerçek mi? Tartışma konusu ya bu da.
Evet. Oğuz Kağan aslında Türk tarihinin en az bilinen, aslında Türk mitolojisinin de oturduğu önemli unsurlardan birisi. Çünkü Oğuz Kağan diye birisi gerçekten yaşadığını bilmiyoruz. Hani çünkü Türkler biliyorsunuz yazıyı çok geç kullanmaya başladılar. Biz daha sözlü destanlarla, sözlü ilerliyoruz ama Oğuz Kağan kim diye baktığımız zaman birkaç tartışma var. Bunda birazcık Oğuz Kağan destanından hafif bir şey yapmamız lazım. Oğuz Kağan destanına göre işte Oğuz Kağan doğuyor, elinde bir kanla doğuyor. Mesela bu elinde kanla doğma kısmını biz Cengiz Han'da da görüyoruz. Bu o elinde kanla doğma demek bütün dünyaya hükmedecek aslında temel mantığı temelde o var. Yine işte aynı Cengiz Han daha sonraki önemli karakteristik kahramanlarda, figürlerde gördüğümüz gibi işte belli bir yaşa kadar işte süt emmiyor, kımızla besleniyor, işte çiğ et yiyor vesaire. Bunlar tabii hani bilimsel anlamda çok olabilecek şeyler değil. Oğuz Kağan da soy küçüğü olarak işte en eski işte Adem, Adem'den sonra Nuh tufanı biliyorsunuz, Hazreti Nuh. Nuh'un oğulları var. Ham, Sam, Yafes. Ham bir grup geliyor. Sam işte bugünkü Arap, daha Güney Sam'dan yapıyor. Yafes'te de Doğular ve Türklerin atası olarak kabul ediliyor. İşte Yafes'in oğlu var. Türk diye. Türk'ün oğullarından da Oğuz Kağan şey yapıyor. Tabii ki dediğimiz gibi bunlar mitolojik hikayeler, bilimsel bir kökeni bu işin yok. İşte Oğuz Kağan gidiyor bir gergedanı yeniyor. Türkler kahraman olma şey vardı, hani isim veremeyiz şey yapıyorsun.
Hı hı.
Buralardan türüyor aslında Oğuz Kağan. Yine işte bir gökten bir ışık iniyor. İşte ondan bir hanım, hatun iniyor. Ondan çocuğu oluyor. Yine bir nehre gidiyor. O bir oradan bir şey görüyor. Bir ağaç kavuğundan bir kadın çıkıyor. Yine işte ondan bir çocuğu oluyor vesaire gibi aslında bunlar temelde aslında Türklerin, Türk boylarının çıkışının temsillerini ifade eden şeylerdir. Peki biz yani Oğuz Kağan mesela Oğuz Kağan'ın peygamber olduğunu iddia eden bir şey vardır.
Kesim var.
Vardır. Çünkü biliyoruz hani Kur'an-ı Kerim'de de her millete bir şey inmiştir, peygamber inmiştir.
Bir kitap.
Ama Türklerin bilinen bir şey yok. Bu yüzden de hani yine Oğuz Kağan'ın yakıştırılan şeylerinden birisi peygamber olabileceği, Türklere inen peygamber olabileceği. Yine bugün tarihçilerin özellikle Türkologların ya da Orta Asya çalışanların en çok çalıştıkları ya da tartıştıkları unsurlardan birisi Oğuz Kağan'ın Metehan'la aynı kişi olabilme ihtimali. Çünkü ikisinin hikayesinde de Oğuz Kağan destanında Oğuz Kağan'ın yaptığı seferleri görüyoruz. İşte Metehan'ın yaptığı seferlerle uyuşmalar var.
Paraleller.
Paralel, birbirine paralel kısımlar. Oğuz Kağan'ın işte babası Karakan var, Karahan var, Karakan var. Oğuz Kağan'ın babası, Metehan'ın babası Teoman. İkisi de babalarına darbe yapıyorlar. Onun da aslında çok güzel hikayesi vardır. İşte tabii yine hikayeyle karışmış bir bölümde. Tabii biz bunları nereden öğreniyoruz aslında bu Metehan'ın özellikle Çin kaynaklarından. Çünkü o zaman bir yazılı bir eserimiz bulunmuyor. Babası işte o Metehan küçük yaşta esir düşüyor. Bir savaşta mağlup oluyorlar. Sonra babası Mete'yi Çinlilere esir olarak veriyor. Sonra oradan kurtuluyor. Çok detaylara girmiyorum. İşte gün geliyor. Mete babasını tahttan indirmeyi kafasına aslında koyuyor. Sonra kendine ait bir ordu yetiştiriyor. Bunlarla sürekli ava gidiyor. Diyor ki ben diyor nereye ok atarsam siz de oraya ok atacaksınız diyor. İşte bir gün işte bir at geçiyor mesela. Metehan o ata ok atıyor. Sonra hepsi o ata ok atıyor vesaire. Burada aslında Metehan kendisi bağımsızlığını şey yapıyor. Kendi karakteristik, kendi kendine bağlı bir ekip oluşturuyor. Metehan babasını işte bir ava davet ediyor. Baba beraber ava gidelim diyor. Beraber ava gittikleri bir vakit yine okunu babasına doğrultuyor ve ona inanan etrafındaki insanlar da babayı öldürüyorlar orada ve Mete babasını öldürüyor. Aslında bir darbeyle başa geçmiş oluyor. Oğuz Kağan'ın anlattığı, Metehan'ın bu anlattığımız hikayenin çok benzeri Oğuz Kağan destanında da var. Dolayısıyla bu bakımdan baktığımızda Oğuz Kağan'ın Metehan'la aynı kişi olabileceği ya da benzer bir kişi olabileceği bugün tarihçiler tarafından sık sık dillendiren birisi. Tabii sonra onlar Oğuzlar türüyor. Oğuzların 24 Boyu var biliyoruz. İşte gün, ay, yıldız, Günhan, Ayhan, Yıldızhan, Gökhan, Dağhan ve Denizhan. Yani gün, ay, yıldız ve gök, dağ, deniz. Aslında bunlar bize şunu da gösteriyor. Bunlar bizim Türk mitolojisinin ya da eski Türk inancının da dayandığı şey. Çünkü eski Türk inancında belli bir kitap ya da belli bir peygamber ya da belli bir şey yok.
Tanrı'nın gökte olduğunu düşünüyor.
Daha çok, evet.
Daha çok doğa
Daha çok doğaya bir saygı, hani bunu çok dinsel bir şeyini anlatmayalım, yanlış bir şeyler söyleyebiliriz. Daha doğaya bir saygı var. İşte atalar ruhu bunun içine girer. Bir sürü şeyler buna girer. Ve bu da aslında Türk devlet, Türk boylarında mesela bizim Kayı dediğimiz boy Günhan'ın oğlu. Bunların kendi aralarında bir hiyerarşisi var. Dolayısıyla gök, dağ, ay, yıldız, gün bunlar biraz daha göksel, biraz daha kutsal. Dolayısıyla hiyerarşide de bir tık daha ön plana çıkıyorlar. Diğerleri daha çok yönetilen kısımda. Böyle aslında şeylerin ana başlıklarını o Oğuz Kağan destanlarının, Oğuzların 24 boyunun nasıl ortaya çıktığını aslında eski Türk inancında temelde biz böyle anlatabiliriz.
oluşturuyor. Teşekkürler, çok güzeldi ya.